Gençler bugün Valorant'ta derecesiz girip insanların ağzını burnunu kıracağız. Çok iyi oynuyoruz. Beni B B L'e çağırdılar da ben gitmedim.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
YouTube'u bırakmak istemedim. Yoksa o kadar iyi oynuyorum.
Oo, çok kritik.
Ha, ilk başta bir
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Şimdi ilk başta gidip bir poligonda alıştırma yapayım. Sizde birazcık eğim görünüyor arkadaşlar. Bak size şimdi. Gör. otuz bak o hepsini vuracağım. Şu an acayip ısındım. Direkt girebiliriz. Derecesiz de adamların bebelerle oynayacağız. Ben bu arada elmasım arkadaşlar.
Elmasım arkadaşlar. Elmasım arkadaşlar.
Yeni çağrı kimse almasın. Instalog atacağım. Fazla çok iyi lan.
Karşılaşma bulundu.
Bize desen yok arkadaşlar. Para verin. Abone olun. Desen alalım. Böyle
Kralı gelse de yıkılmıyor.
Beyler selamünaleyküm. Türk var mı?
Aleykümselam efendim. Yok kanka, ben Af Afganistanlıyım.
Türk var mı?
Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Ben ezik.
Ben bu arada aşırı iyi oynuyorum. Haberiniz olsun.
Tabii efendim.
Hiç. Ben sana takipçilerimi kontrol etmeyi öğreteyim. Sen de bana ölüleri diriltmeyi öğret.
Sova.
Bence makul. Ne dersin?
Sova kardeşim.
Sova'yı s*** öyle canım arkadaş.
Sova kardeşim biz senden takılalım. Sen ben seni sevdim. Gel.
Tabii.
Bak gel izle benden oyna, tamam mı? Bak on üçe sıfır alacağız buraya, gel. Kaç kill alayım, kaç kill alayım söyle bana.
Kanka tüm maçı sana bırakıyorum, sen oyna. Beyler ellemeyin. Oynasın bakalım.
İzle bak. Benim E'nin klaslığına bak. Bak izle şimdi.
Seni bulacağım.
Dur şimdi izleme.
Amına koydum bu çocuğu.
Gördün mü benim E'nin klaslığını?
Senin amına koyayım ben.
İndir.
Az oynayak ya.
Çok kritik.
Şimdi elinize Frenzy varsa Allah belanı.
Oo, <laughs> gerizekalı.
Spike B'de düştü.
Bu, bu olmaz beyler. Ee, kördüm. Kör adam flash attı bana.
Veya eski moda olabilir. Ama ne varsa eskilerde var.
Yine pistolle gideceğiz anasını satayım.
Kanka benim Immortal arkadaşın mevzusu varmış, gelemeyecekmiş.
Sage.
Sonra Allah'ıma sövdü.
Kanka bunlar mikrofonunu yemiştir amına.
Bak.
Seni bulacağım.
Aa, bak peygamber şaka.
Bak izle şimdi. Bak bunları.
İkisi işaretlendi.
Gördün mü? Döneceksin işte burada. Beyler biz böyle bir bok yemeyeceğiz ya. Azıcık güveneyim.
Oğlum la bir şey diyeceğim.
Bakalım.
Fade.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fade.
Spike
Fade.
Bak yemin ediyorum mouse'u bırakmıştım.
A'da düştü.
Kulağım kaşınıyordu. Vallahi bak.
Niye kanka?
Kulağımı kaşıdım kardeşim.
Amına koyayım fight buradası kulak mı kaşınır ya?
Hadi bir daha.
Siktir git.
Korkularının kokusu dağılmadan.
Sikerim trollüyorum ben ya.
Yok yok trolleme harbi bak tamam. Ben dört gündür oynamıyorum zaten oyunu.
Evet.
Isınacağız.
Yarrağımısın kesin.
Gel bak A'ya gel benden. Gel benden A'ya gel.
Ya siktir git, ben silah çekmiyorum ya. He, geldim. Bu ne amına koyayım.
Evet, Sova bize sövecek gibi oyun sonu ama dur bakalım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, trolleyeceğim maç.
Neredesin? Biri işaretlendi.
Görüş sağlıyorum.
İndir. Birini bulduk.
Bu durum çok kritik.
Kolay gelsin Spiderman. Aleykümselam.
Onu... Allah'ım ya oğlum Sage burada çıktı.
Spike A'da düştü.
Korktum lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha oğlum bu çocuğu. Helal lan Sage. X açıyor amına koyayım.
Oğlum ben bana ne oluyor ya? Bu silahlar niye böyle çok sekiyor? Ne oldu?
Kim ya?
Aa kalktım lan dur.
Kalktım kalktım.
Anasından ne oldu?
Oğlum s*** falan diyor lan.
Spike B'de düştü.
otuz bir salise.
Karakter küfür ediyor.
Uyusun da büyüsün.
Gördün.
Allah'ımı.
Spike'ı aldım.
Fade burada, Fade burada.
Dolduruyorum. İndir.
Geldi bir daha.
Ta.
Hop.
Ev.
İndir.
Kanka sonunda iki kill aldım lan. Helal lan sana.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar ben Killjoy'a çok güvenmiyorum ama dur bakalım. Bak bak bak.
Çok fazla kill almışsın kanka, bırak oynama artık.
Neredesin?
Pat, aşarım seni.
Ah, yakala.
Çok aşar seni bu.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz vurdum, yüz vurdum.
Spike B'de düştü.
Yüz evet. O durum.
Oynadık bence.
Bunlarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Allah'ıma.
Sova alır mısın kardeşim?
Ismarlayan var mı?
Hayır.
Sova sen iyi bir insana benziyorsun.
Almayacağım.
Yok kanka, ben tıpatıp ibneyim şu an.
Böyle oyuncuların var ya.
Almıyorum.
Şöyle küfür etmek istemiyorum. Sonra videolarda çok küfür ediyor oluyorum.
Kendime zor yetiyor oğlum para amına koyayım. Vandal çektim, zırh çektim, para bitti mesela. Tık.
Vazgeçmek yok.
Ne alacağım ben ya?
Gördün mü kardeşim benim?
Al anasını satayım.
Siktir git öl.
Biri indi.
Allah silah bulduk vallahi yerde.
İndir.
Görüş sağlıyorum.
Oo, durum çok kritik.
Seni bulacağım. Geliyor. Biri işaretlen şurada.
Oo.
Karanlık çöküyor. Biri işaretlendi.
Oo.
Spike'ı yerleştir.
Oo.
Sova kardeşim gel yerleştir be şunu.
Durum aşırı kritik.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Uyu şimdi. Seni bulacağım.
Uçalım bakalım.
Yük kalmadı.
Bomba.
Şok oku.
Aa, bekleme oğlum ya.
Raydım. Info yok. Allah razı olsun. Eyvallah arkadaşlar.
Derecesiz girerseniz kanser olsunuz arkadaşlar.
Değilim değilim.
Bir daha girmeyin.
Nerede bunlar?
Evet normal. Buradan biri fake diyor. Ben bunu buraya atacağım.
Bittiler.
İleriyi tarıyorum.
Oo.
İndir. Birini bulduk.
Kör olmadı.
Şok oku.
Bitmiştir.
Sage bana bir heal. Eyvallah.
Amına koydum o sala ne yapıyor?
Ah, Spike'ımız düştü.
Of arkanızda.
Spike B'de düştü.
Neredesin? Biri işaretlen.
Adam çıkmasa var ya ne söylerdim sana.
İndir. Gözleri karardı.
Ben de o. Bak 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 izle.
Ace ace sal sal ace sal ace.
Oo. Saldım. Ace atıyorsun diye saldım.
Güveniyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben atmıyorum amına koyayım, o atıyor. O
Marshall oynayacağım.
param yok oğlum, görmüyor musun? iki K param var amına koyayım.
Kabusa gömülün.
Vay Allah. Senin amına koyayım ben. Beni kör ettin. Of. Allah'ımı.
Ay adeta adeta giriyor.
Çekil amına koydum aşağı.
Ne diyorsun lan?
Kız mı lan o?
Adeta.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Kardeşim bakın o kadar adam vuruyorum, girin artık.
Evet. Evet. Hayır.
Enmeyi bırak.
Girmeyeceğim. Sadece silah için gireceğim. Enayi vandalı.
Hayır Sova, sen çok troll bir arkadaşsın.
Bak ne diyeceğim.
Evet.
Bir mevsim tarlada çalışsalar ilaç gibi gelir bunlara.
Yeni mi anladın amına koyayım?
Öyle olmaz kardeşim. Azıcık ciddiyet.
Yo oluyor. Ya reportlasınlar da yine hesap açayım amına koyayım ya. İpneyi hileyle bekletmeyeyim amına koyayım.
Reportlamak ayıptır. Azıcık e, feraset, azıcık ciddiyet kardeşim.
Heh. Evet.
Senden rica ediyorum.
Yok. O bende yok. Onu bende bulamazsın.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim.
İzle şimdi benim E'nin klaslığını gör.
Neredesin?
Bakayım neredeymiş abim?
Biri işaretlendi.
Gördünüz.
Abim canım ciğerim neredeymiş?
Çöküyor.
Bakayım. Alttaymış.
Biri işaretlendi.
Vay amına koyayım.
Geliyor. Kaçın bence. Spike'ımız düştü.
Tabii.
Spike B'de düştü.
Oo, çok kritik.
Ananı satarım, ananı satayım. Bakın şimdi. Tam bir toksik gibi bizim. Neydi bunun adı? Sova.
Fade.
Report.
Fade.
Efendim bacım söyle.
Kardeşim benim. Kay kızmış.
Kardeşim Sky kızsa ne yapalım?
Oo, çok kritik.
Görevin daha bitmedi.
Vay enayi.
Oğlum ne oldu lan?
Ya kalktım kalktım.
Oğlum benim karakter küfür ediyor lan.
Spike B'de düştü.
Evet. Enayi seç.
Sova benim E'nin klaslığı peki. Gel bak gel.
Oo, bakayım geliyorum bekle. Bakayım kardeşime.
Neredesin?
Bakayım kardeşime. Atacağını iyi sikim evet. Amına koydum onu.
Kaç kaç dönüyoruz kaç.
Hadi siktir olup git ölelim.
Oğlum ne oluyor?
Neyi? E açtım.
Bir düşman kaldı.
Kur kur. Kur amına koyayım kur kur.
Spike kuruldu.
Oo.
Ben onu alıp geliyorum Sovacım. Oğlum ne oluyor?
Ben geldi. Bak çözüyor amına koydum çocuk.
Beşli bela.
Oo.
Adeta karım yaptım onu.
Tik.
Boş yapmayın.
Aragon.
Siz savaşmaya bakın, gerisi
Aragaz veriyor mu kanka?
Kardeşim Aragon mu?
gelir.
Bir oku bir daha onu, bir daha oku.
Pardon kanka.
Evet benim internette neler oluyor bilmiyorum.
Yarrak gibi ismi var. Vay enayi.
Kabusa gömülün.
İleriyi tarıyorum.
Evet.
Seni
Amına koydum çocuğu nereye gitti ya?
Eğlenmeye hazır mıyız? Hep aynı.
Kusura bakma be reis.
Ah, kızdım ama.
Estağfurullah peki. Estağfurullah kanka yarrağı yiyeceğim şimdi amına koyayım.
Hop.
Senin için. Karanlık çöküyor. Biri işaretlendi.
Arkadaşlar biri ulti yedi, koşun ona.
Tabii nerede? Ben birini aldım.
Bir düşman kaldı.
Ben bıç oynayacağım ya.
Kusura bakma Sage, ben aldığımı fark etmedim.
Yalancı. Nerede? Kur'an'ıma.
Neredesin?
Oğlum adam.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Niye maç trollemek bu kadar çok hoşuma gidiyor benim ya? Ben odin çekiyorum.
Biz böylelerine ne diyoruz?
Para bitmiyor. İsteyin lan bir şeyler. İstemeyen vurduruyordur.
Ismarlayan var mı? Sağ ol.
Al götüne sokarsın şerifi amına koyayım.
kamera.
Ben de şerif çekeyim. Para harcayacak bir şey yok. Ne alsam acaba?
Bana bak, götüne sokarsın falan diyor arkadaşlar. Sova'ya aşağıda linç bekliyoruz. Efendim kardeşim ne dedin?
Yok bir şey kardeşim benim. Sana uyu amına koyayım.
Görüş sağlıyorum.
Kalkma kanka, sabah olmadı.
Maksimum beş on yaşında. Ah be, bak bak isle peki şeriften yok mu?
Koşarak yok mu ki öldürmem amına koyayım.
Yok oldum. Sage bana bir heal atar mısın?
Oo çok kritik. Sky heal atsana kardeşim.
Seni bulacağım.
Oğlum benim E'nin klaslığı peki.
Spike B'de düştü.
İndirdim.
Bir düşman kaldı.
Bununla üç. Şahin uçtu. İndir.
Oo.
Çok etkilendim.
Taraf değiştiriliyor.
Taşıdım arkadaşlar. Oğlum kapat lan kapat. Allah kahretsin bu çocuğu. Bunu kapat sesini. Şimdi telif yiyeceğiz anasını satayım. Ya Allahsız Sova ya. Oğlum ne yap? <laughs> Oy.
Spike B'de düştü.
Oynamaya bile başlayabiliriz.
Ee, şey geliyor, uzundan geliyor bir kişi.
Tabii efendim. A'yı zaten Allah korusun.
Reis, B uzundan geliyor kardeşim.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Ben can istemiyorum kanka, ben silah istiyorum.
Reis arkan kardeşim, uzun dedim kardeşim. Kardeşim uzun dedim ben, uzun dedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada bizim takım e-spor gibi taktikler falan filan yani. Falan filan.
Habersin falan filan deme yani.
Bir düşman kaldı.
Yani.
Ane falan filan arkadaşlar. Karşı Fade alamaz. Bizim Sage oynamış.
Sinan Engin şu kadar ki küçücük.
Ve yine de onları hafife almayın.
Dost. Oğlum bu çocuk.
Kanka ben bu hesabı troll için açtım biliyor musun?
Seni bulacağım.
Kapansa da
Biri
Hoppa.
yani. Herkes arkadaş ver amına koyayım.
Arkadaşlar bunu unutmayın. O yaratık direkt onu takip ediyor.
İndir.
Aha.
Gerizekalı. Hilesi silmiyor amına koyayım ya. Kendi yazalım. Ben devam edeyim.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Bir dakika.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sova senin Allah belanı versin kardeşim, tamam mı? Bir şey demiyorum sana. Sova bir de oynarsa. Bak şimdi bir şey soracağım.
Ha.
Sova izle, cevabı izle.
Oğlum gel bakayım.
Sova bir şey soracağım. Trollüyorsun diye mi az vuruyorsun yoksa normalde iyi mi oynuyorsun?
İyiyim de kanka, canım sıkılıyor.
Şifacıyı indirin.
Trollüyorum, oynamak istemiyorum.
Geldi yalan geldi arkadaşlar.
Amına koyayım. Trollerken karı kız düşürüyorum ben ya.
Neredesin? İkisi işaretlendi.
Allah belanı vere senin.
Vallahi bak ha. Trollerken karı kız denk geliyor amına koyayım. Ve arkadaş ekliyorsun, onları ekliyorlar, seninle beraber oynuyorlar.
İndir.
Şaka amına koyayım. O kadar salaklar yani.
Gözleri karardı.
Arkadaşlar bu ya kahpeliği yapmak zorundaydık. Kusura bakmayın. Bunu yapmam gerek. Zeki arkadaş ama. Ya kusura.
Geber.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be abim be.
Ben öyle düşünüyorum.
Neredesin?
Şok oku.
Of.
Biri işaretlendi.
Tak. Benim eğenin klaslığı.
Of, anasının amına gitti. Oh. Oo ben.
Rüyacı sustu.
Hoppa.
Bakayım. Ölmedi.
Sky bir hamam tutsam be kardeşim be.
A'da düşman görüldü.
Spike B'de düştü.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Sağ ol. Oo yarraydım beyler.
Tabii efendim.
Arkadaşlar kusura bakmayın sizin dediğim için ama hak ediyor yani bu kadar.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Oynamayın amına kodum çünkü.
Hayır.
Niye hak ediyoruz be?
Neredesin?
Oynuyorsunuz çünkü oynamayın oynamayın. Oynamayın lan.
Hı. Canım sıkılıyor, oynuyorum.
Tabii. Oynamayacaksın.
Ananı.
Canını yerim.
Çık lan oyundan.
Yo. Oğlum niye gereksiz ceza yiyeyim amına koyayım. Salak.
Oğlum canım yok. Sage, Sage heal ver Sage.
Ola, olabilirsin.
Senin için bence.
Konuşmalarına bağlı olarak.
Tabii.
Spike yerleştirildi.
Gidene bak. Engelli bir saattir yirmi iki almış ya. Erkek adam altı kişi vurur oğlum.
Ben erkek adam değilim ya.
Üçü işaretlendi.
Çok alırsın atarım.
Dördü işaret.
Allah'ım ya oğlum.
İyi savaştı. Görevin daha bitmedi.
Helal lan oğlum Sage o.
Kalktım kalktım.
Oğlum.
Kalktım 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 diyor ya. Ne kadar terbiyesiz bir insan ya.
Benim kopya iptal. Ah, kızdım ama.
Buna koyduklarım. Kızmış ama.
Bir düşman kaldı.
Koşarken de vurmam ayrı bir güzeldi ya. Yavrum sen bozat mısın, kayış gibi sağlam mısın, silah mı, silah mısın, benim bütün patlar mısın?
Tek tabanca.
otuz üç dakika oldu video bu.
Şimdi daha fazla konuşacağım
Neredesin? Yük kalktı. Biri işaretlendi.
Hadi bak.
İndir.
Arkadaşlar bakın bunu unutmayın.
Birini bulduk. Söndü. Ah!
Oo, çok kritik.
Çanta yolda.
Çok kritik.
Sage heal lazım be.
Spike yerleştirildi.
Kanka, senin oyunundan oynayarak ne anlıyorsun?
İyi deneme.
Yani ben hiçbir şey anlamıyorum. Ben trollemeden anlıyorum.
Dolduruyorum.
Al işte ya, köpek ya.
Bir düşman kaldı.
Yağmacı atacaksın ha bana.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Hadi at bana yağmacıyı.
Yo.
At hadi. İstediğini alayım atarım.
Takıma sor kardeşim. Eğer istiyorlarsa atarım.
Elimi para ver.
İstemiyorlarsa atmam.
Köpek hadi. Şu. Bir.
Takıma takıma sor.
Dur X'imi alayım da. Allah belamızı vermesin.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Birini bulduk.
Oo vay enayi. Of. X'le kill almam da ayrı bir hava.
Bir düşman kaldı.
Ah be abi.
Aa yağmacı.
Oh be abi. Bu arkamdan gelir.
Yağmacı adamdır arkadaşlar. O P'ye bile satarım yağmacı.
Yeterince iyi değiller.
Of of yağmacım benim, of of of. Yağmacı adamdır ya.
Ben sana katlanamıyorum Sova. Her aşk bir gün biter.
Ya ben sana çok katlanıyorum ama. Amına koyayım.
Bizim aşkımız da otuz beş dakika sürdü be kardeşim.
Bana ne amına koyayım.
Bir anda ara süreye falan baktım.
Neredesin?
Darari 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 darari. Şimdi çıkacak ya Allah bakayım.
Yakala.
Lan hiç kimseyi tutamadın mı lan?
Koş koş. Pazara yetiştir koş. Ananı sikeyim koş.
Oğlum ben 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 elim elim benim kalıyor ve oynamıyor. Kalıp kesiliyor ya.
Amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Bitirme be Sky, bitirme be.
Düşünün.
Sky bitirme be. Bitirmeyin be.
Bitirme vallahi bitirme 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 bitirme.
Bitirmeyeyim mi?
Yok yok bitirme bitirme.
Bitirme bitirme.
Niye?
Bilmiyorum, bitirme.
Bitirme la.
Tamam, miyavlayın.
Niye?
Miyavlarsanız bitirmeyeceğim.
Bitir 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 bitir.
Niye lan?
Bitir lan bitir. Bitir vur.
Tamam hadi bitiriyorum. Tamam tamam.
İnşallah ölürsün sen.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Geri zekalı. <laughs>
Geliyor. Kaçın bence.
Amına koydum. Öl lan sen de.
Neyse kazandık. Kaç vurduğumuzu gördünüz. Böyle de klaslığımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Bu videoyu beğenip kanala abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Abone olmuyoruz. Ben konuşamıyorum. Abone olmazsanız P E S videosundaki son bitiriş anı gelsin. Tövbe tövbe neler diyorum neler. Tövbe tövbe arkadaşlar. Kapatın. Gidin abone olun.
Sinan Engin şu kadar ki küçücük.